Herkese merhaba. Definitely Not Fried Chicken oyununun Türkçe yamasını yapacağız. Ben şu an oyunu indirdim. Oyun Epic'te ücretsiz zaten, hepiniz biliyorsunuz. Oyunu indirdikten sonra başlat diyelim. Oyunun yaması halini görelim. Bu şekilde oyun İngilizce. Şimdi çıkalım, oyunun yamasını yapalım. Yaması için ben zaten yorumlarda şeyi bırakacağım. Link. Oradan dosyayı indirebilirsiniz. Dosyayı indirdikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra tr yama yazan kısma geliyorsunuz. Burada bu dosyayı kopyalayacağız. Buradan çıkıyoruz. İndirdiğiniz dosyanın içinde, yani chicken yamasının içinde tr yama klasörüne giriyorsunuz. Bu aseti indiriyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken bilgisayardan C klasörüne giriyoruz. Program Files diyoruz. Burada Epic Games var. Bunu buluyoruz. Epic Games için konuşuyorum. Epic Games'e girdik. Burada oyunumuzu buluyoruz. Oyunumuzu da bulduk. Data, DNFC data dosyası var. Buraya geliyoruz. Burada yapıştır diyoruz. Hedefteki dosyayı değiştirmek ister misiniz diyor. Evet, hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Tamamlandığında burayı kapatıyoruz. Şimdi tekrar oyunumuza girelim. Yama yapılmış mı görelim. Evet, yama şu an direkt olarak çalıştı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Herkese mutlu günler dilerim.